Atatürk'ün yazdığı eserler. Kemal Atatürk'ün bize bıraktığı en önemli eser kuşkusuz Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bunun yanında Atatürk'ün yazılı eserleri de mevcuttur. Atatürk'ün kaleme aldığı başlıca eserler şunlardır. Nutuk, 1919 ila 1927 yılları arasındaki olayları anlatan eserdir. Samsun'a Çıkış ile başlar, Gençliğe Hitabe ile sona erer. Eserin ilk baskısı Türk Tayyare Cemiyeti tarafından yapılmış, geliri Atatürk tarafından Türk Hava Kurumu'na bırakılmıştır. Vatandaş İçin Medeni Bilgiler. Afet İnan tarafından derlenen bu eserde Atatürk'ün devlet ve toplum hayatıyla ilgili yazıları bulunmaktadır. Geometri Kılavuzu. Atatürk bu kitabı, Türk Dil Kurultayı'ndan sonra 1936 ila 1937 yılları arasında Dolmabahçe Sarayı'nda kendi eliyle yazmıştır. Bu eserde geometrik terimlerin Türkçe karşılıklarını üretmiştir. Bu üç eser dışında Cumali Ordugâhı, Zabit ve Kumandan ile Hasbıhâl, Karlsbad Hatıraları, Taktik ve Tatbikat Seyahati, Bölüğün Muharebe Talimi, Takımın Muharebe Talimi eserlerini sayabiliriz. Sorular ve cevaplar. Nutuk hangi yıllar arasındaki olayları anlatır? 1919 ila 1927 yılları arasındaki olayları anlatır. Nutuk hangi olayla başlar ve hangi hitabe ile sona erer? Samsun'a Çıkış ile başlar ve Gençliğe Hitabe ile sona erer. Nutuk'un ilk baskısı kim tarafından yapılmıştır? Türk Tayyare Cemiyeti tarafından yapılmıştır. Nutuk'un gelirleri nereye bırakılmıştır? Türk Hava Kurumu'na bırakılmıştır. Vatandaş İçin Medeni Bilgiler adlı eseri kim derlemiştir? Afet İnan tarafından derlenmiştir. Vatandaş İçin Medeni Bilgiler'de hangi konular ele alınmıştır? Devlet ve toplum hayatıyla ilgili yazılar bulunmaktadır. Geometri Kılavuzu hangi yıllarda ve nerede yazılmıştır? 1936 ila 1937 yıllarında Dolmabahçe Sarayı'nda yazılmıştır. Geometri Kılavuzu'nda hangi tür terimlerin karşılıkları verilmiştir? Geometrik terimlerin Türkçe karşılıkları verilmiştir. Cumali Ordugâhı, Zabit ve Kumandan ile Hasbıhâl ve Karlsbad Hatıraları hangi tür eserlerdir? Atatürk'ün yazdığı diğer eserlerdir. Atatürk'ün yazdığı eserler arasında hangi kitaplar bulunmaktadır? Nutuk, Vatandaş İçin Medeni Bilgiler, Geometri Kılavuzu, Cumali Ordugâhı, Zabit ve Kumandan ile Hasbıhâl, Karlsbad Hatıraları, Taktik ve Tatbikat Seyahati, Bölüğün Muharebe Talimi, Takımın Muharebe Talimi.